Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda saç tava yapacağız. Kuzu kaburgadan saç tava yapacağız. Öncelikle e, mangal ateşinde, kömür ateşinde kaburgalarımızı mühürleyeceğiz. Daha sonrasında ufak ufak doğrayıp e, saç tavaya döndüreceğiz. Ben merak ediyorum. Güzel olacağına eminim. Hadi başlayalım. Kaburgalarımı daha önce kasabıma ayarlatmıştım. Sağ olsun Saadettin abim işini iyi biliyor. Bu şekilde kaburgalarımızı takıyoruz. Baharat olarak buna şimdilik sadece tuz atacağım. O da mühürlenirken lezzetli olsun diye. Evet. Kuzularımız hazır. Evet. Saç tavada kullanacağımız domateslerimizi bu şekilde ben soyuyorum. Her zaman domatesi neye kullanırsak kullanalım soymaktan yanayım.
Evet, domateslerimi şöyle kenara aldım. Sonra içine biber koyacağım. Ben her zaman şeyde biberi yakıştırmışımdır. İçine bir de şöyle sarımsak koyacağım, bir diş. Sarımsak da yine benim vazgeçilmezlerim arasında. Evet, sebzelerim hazır. Şimdi mangala bir bakalım. Evet, közüm hazır. Közümü biraz yavaşlatacağım. Şu anda biraz ateşim hızlı. Biraz yavaşlamasını bekleyeceğim. Birazdan tekrardan görüşürüz. Evet, kaburgalarımızı, ateşim artık istediğim seviyeye geldi. Kaburgalarımı ateşe koyuyorum. Burada kömür aromasıyla marine olduktan sonra saç tavaya alacağız.
Evet, kaburgalarımızın az bir zamanı kaldı. Birazdan tekrardan görüşürüz. Evet, kaburgalarımız pişti. Şimdi doğrama işlemine geçeceğiz. Yani mangalda bekletmemin sebebi o mangalın, kömürün tadını almasını istiyorum biraz da olsun. O yüzden mangalda biraz çevirdim. Şimdi saç tavaya koyacağız. Gördüğünüz gibi şu anda mühürlendi etlerimiz. Evet, kömür ateşinde mühürlediğimiz kaburgalarımızı bu şekilde küçük küçük kuşbaşı haline getireceğiz. Şu anda aslında etlerim lokum gibi pişti. Böyle bile tadına bakabilirim. Şu anda görüyorsunuz zaten suyunu. Şu an bile bir pişti aslında kaburgalarım. Ama ben bugün e, sebzeli yapmak istediğim için saç tavada gezdireceğim. Gördüğünüz gibi suyu yerinde. Gördüğünüz gibi. Evet. Sacımızı ateş kazanımızın üzerine koyduk. Ben tereyağı koyacağım. Aroma katsın diye. Tereyağım Kars'tan geldi. Şu şekilde. Tereyağım erisin.
Önceden hazırladığım biberlerim ve domatesim, sarımsak. Bunları biraz öldürdükten sonra kuzu kaburgalarımı ilave edeceğim. Evet, içine baharat olarak ben biraz karabiber atacağım. Pul biber atacağım. Son olarak da biraz tuz ilave ediyorum. Evet. Mangalda mühürlediğim kuzu kaburgalarımı da ilave ediyorum artık. Bunu bilerek sona bıraktım. Zaten kaburgalarım pişmişti. Şimdi az bir şey çevirip alacağım. Evet, saç tavamız artık hazır. Artık yiyebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi ürünümüz hazır. Şöyle pidelerimizi keselim. Sunumumuz bu şekilde hazır. İzninizle ben bir tadına bakacağım hemen. Evet. Tam istediğim ve tahmin ettiğim bir lezzet oldu. Bir de böyle alacağım.
Harika olmuş. Acısı, baharatı, aroması harika olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.